Arkadaşlar merhaba. EİS Matematik ikinci kitapta fonksiyon föyüne başlıyoruz. Şimdi fonksiyonun ilk föyündeyiz. Şimdi önce fonksiyonun tanımını yapmamız gerekiyor tabii burada. Şimdi fonksiyonumuz ne? Aslında bir bağıntı fonksiyon. Bakın burada bir örneklendirmiş bize. Bir öğretmen sınıftaki öğrencileri kan gruplarıyla eşlemek istemektedir. Bu amaçla öğrencilerin adlarını soldaki Venn şemasına, kan gruplarını da sağdaki Venn şemasına yazarak aşağıda eşleştirme yapmış. Yani bu ne demek? Ayşe A R H pozitife gitmiş. Fatma sıfır R H pozitife gitmiş. Yani buradan çıkarımımız şu olacak aslında. Her öğrencinin bir kan grubu olmalı mutlaka. Kesinlikle bir kan grubu vardır. İkinci maddem de şu. Her öğrencinin veya işlerinden herhangi bir öğrencinin birden fazla kan grubu olamaz. Yani Ayşe'nin hem A R H pozitif hem de A R H negatif gibi bir kan grubu olamaz. Yani burada şurada boşta eleman kalabilir ama burada boşta eleman kalmamalı. Bu birinci şart. İkinci şartım da şu. Buradaki elemanların her bir eleman birden fazla yere gitmemeli. Bunu fonksiyon olma şartı diyoruz. Şimdi devam edelim şöyle. Tabii biz o kümelere ne diyoruz? Tanım kümesi. Bakın şöyle hemen bir bahsedelim onlardan. Mesela şöyle yaptım. Şuraya A kümesi, bir tane de şöyle yaptım. Buraya da B kümesi yaptım. A'dan B'ye bir F gibi bir bağıntı tanımladım. İşte buradan elemanları alacağım. A, B, C olsun. Burası da bir, iki, üç olsun mesela. Bu ne demek? F A diyelim ikiye gitsin. Şöyle. Mesela F B dediğim üçe gitsin. C de bire gitsin. Şu şekilde F C de bire gitsin. İşte bu ne demek? A'dan B'ye tanımlı bir f fonksiyonu tanımlamış oldum. Buraya tanım kümesi diyoruz. Buraya da değer kümesi diyoruz arkadaşlar. Bakın en çok karıştırılanlardan bir tanesidir. Değer kümesi ile görüntü kümesi aynı şey değildir. İkisinin arasında farklılıklar vardır. Görüntü kümesi demek çıkan sonuçların oluşturduğu kümedir. Değer kümesi de gitmesi gereken kümedir. Yani fonksiyonu şöyle yazıyoruz. A'dan B'ye şeklinde yazıyoruz. Burası tanım kümemiz, burası değer kümemiz. Şimdi ne demiş bize burada? Ee, fonksiyon olup olmadıklarına bakacağız. Bir okuldaki öğrencileri okul numaraları ile eşleyen ilişki bir fonksiyon mudur? Her öğrencinin bir okul numarası var mıdır? Evet vardır. Peki bir öğrencinin birden fazla okul numarası olur mu? Hayır olmaz. O zaman bu bir fonksiyon belirtir. Bir iş yerinde çalışan kişileri yaşlarına eşleyen ilişki. İş yerinde çalışanların her birinin bir yaşı vardır. Peki bir kişinin birden fazla yaşı olabilir mi? Hayır olamaz. O zaman bu da bir fonksiyon. Bir okuldaki öğretmenleri askerlik yaptığı illere eşleyen ilişki. Okuldaki öğretmenlerin hepsi askerlik yapmış mıdır? Hayır yapmamıştır. Çünkü kadın hocalar askerlik yapmamış oluyor. Bu yüzden bu bir fonksiyon olamıyor. Onlar boşta açıkta kalmış oluyorlar.
Fonksiyon değer kümesi daha demin bahsetmiştik. Şimdi sorularla da göstereceğim. Bakalım hemen hangisi fonksiyon belirtir ona bakalım. A şıkkına bakıyorum. Tanım kümesinde bakın A kümesi burada tanım kümesi. Açıkta eleman kalmış mı? Hayır, kalmamış. Peki A kümesindeki her bir eleman birden fazla yere gitmişliği olmuş mu? Mesela bir sadece ikiye gitmiş, iki de ikiye gitmiş, üç bire gitmiş, dört dörde, beş dörde gitmiş. Evet, bu bir fonksiyon belirtir. Mesela Bolu'ya bakıyorum. Bolu'da evet açıkta eleman kalmamış. Her biri gitmiş fakat A elemanı iki yere gitmiş. Hem K'ya hem L'ye gitmiş. Bu yüzden bu bir fonksiyon olmaz. C'ye bakıyorum. C'de bakın üç elemanı boşta kalmış. Hiç kimseyle eşleşmemiş. Bu yüzden bu da bir fonksiyon belirtmez. Fonksiyonun aşağıdaki ifadelerin eşitliklerini bulunuz demiş. Bize f x eksi iki eşittir x kare eksi dört x artı beş vermiş. Amacımız ne? Fonksiyonun parantez içerisinde yazan kısmını sıfır yapmak. Yani x eksi ikiyi sıfıra eşitledim. Bu yüzden x'in iki olması lazım. Demek ki benim x'e iki verdiğim zaman ben f sıfırı bulabiliyorum. X'e iki verdim sıfır oldu. iki verirsem dört eksi sekiz artı beşten burası artı bir yapmış oluyor. Bakın şöyle şeyler de yapacağız mesela. Fonksiyonun içerisinde yazanı dışına benzeteceğiz. Yani şöyle f x eksi iki eşittir. Acaba diyorum ki x eksi iki ile alakalı bir şey yazabilir miyim? Evet. Şöyle yazarım. X eksi ikinin karesi desem buraya. X kare bakın burada var. Eksi dört x evet var. Eksi ikinin karesi artı dört ama sonunda beş var. Demek ki buraya bir eklemem lazım. Yani tam kareye dönüştürdüm. Şimdi şöyle yapıyorum. Buradaki adama a diyeceğim mesela. O zaman a dersem burası f a olur. Burası a kare artı bir olmuş olur. Bakın fonksiyonumu daha derli toplu bir hale getirdim. İşte a dediğin şeye artık istediğini söyleyebilirsin. Mesela B şıkkında x diyeceksin demiş. Diyelim fx o zaman ne oldu? X kare artı bir oldu. Mesela C'de ne diyor? X, fx eksi bir istiyor. Yani a gördüğüm yere x eksi bir yazacağım. O zaman fx eksi bir de şöyle olmuş olur. X eksi birin karesi artı bir olmuş olur. İstersen bunu açabilirim. X kare eksi iki x artı bir artı bir daha artı iki yapmış olacak. Gerçel sayılarda tanımlı f fonksiyonu verilmiş. dört a artı bir artı iki tane f bir eksi a eşittir on sekiz demiş. Tamam. Şimdi x gördüğümüz yere dört a artı bir yazalım yukarıdaki fonksiyonda. Nasıl olacak o da? üç tane dört a artı bir artı iki tane. Şimdi şöyle yapayım, parantez açayım. üç çarpı bir eksi a eksi bir dedim. Şöyle bakalım bir. Ha, şurada şeyi unutmuşuz. Hemen onu bir geri alalım, düzeltelim.
Fonksiyonda hatamız olmasın. Bakın arkadaşlar burada neydi? Fonksiyonda x gördüğün yere dört a artı bir yaz. Ben şurada x gördüğüm yere dört a artı bir yazdım. Fakat en sonunda eksi bir unutmuştum. Şimdi ekledim. Şimdi devam ediyorum. iki çarpı dedim. Açtım parantez. Şimdi x gördüğüm yere bir eksi a yazdım. Sonunda eksi bir var fonksiyonun, onu da koydum. Kapattım. Eşittir on sekiz dedim. Buradan a'yı çekeceğim. Burası on iki a artı üç eksi birden artı iki yaptı. Şu içerisine geliyor. üç eksi üç a eksi bir yani iki eksi üç a geliyor. Burası da. Bunu da iki ile çarparsam dört eksi altı a eşittir. dört eksi altı a eşittir on sekiz olmuş oluyor. altı a eşittir buradan. Şurası altı. Ee, bakıyorum. altı şuraya atsak on iki. A'mız buradan iki gelmiş oluyor. Yani cevabımız B seçeneği. Beşinci sorudayım. Aşağıdaki ifadelerden hangisi fonksiyon belirtir diyor. Şimdi burada arkadaşlar ne yapıyoruz? Burada en önemli detaylardan bir tanesi fonksiyonun tanım ve değer kümelerine dikkat edeceğim. Ona göre hareket edeceğim. Şimdi bakın tanım kümesine A şıkkında burada doğal sayılar. İyi de ben bu fonksiyonda f dört verdiğim zaman aşağısı dört bölü sıfır oluyor. Yani tanımsız oluyor. Bu yüzden bu bir fonksiyon belirtmez. Bakın doğal sayılardan doğal sayılara gitmiş. Yani şöyle diyebilirsiniz. Eksi dört verince tanımsız oluyor. Evet tanımsız oluyor. Fakat hangi doğal sayıyı verirseniz verin içerisinde eksi dört yok. Bu yüzden sen eksi dördü veremiyorsun zaten. Çünkü bu kümenin içerisinde eksi dört yok. O yüzden şu anda bu bir fonksiyon belirtiyor mu? Bakalım bir de değer kümesinden tutacak mı acaba? Ee, mesela bir verelim. F bir. Bir tane örnek bulalım. F bir ne yapıyor? bir bölü beş. İyi de bir bölü beş bir doğal sayı değil. Değer kümesinde tutmadı. Yani F bir eşleşmiyor mesela. Bu yüzden bu da değil. Tam sayılardan tam sayılara. Hangi tam sayıyı verirsek verelim. Sonuç bir tam sayı çıkacak mı? Evet. Peki bakalım başka. Tam sayılarda açıkta eleman kalıyor mu? Hayır. Tamam, o zaman bu bir fonksiyon belirtir. Denizli'ye bakayım. Neden fonksiyon olmamış? Eksi, eksi üç mesela. F, pardon, f eksi beş mesela. Reel sayı diyor çünkü tanım kümesinde. F eksi beş. F eksi beş ne demek? Kök içerisinde eksi bir demek. Bu bir reel sayı değil. Bu yüzden gitti. Edirne'ye bakıyorum. Bakın burada eksi iki var mesela. Eksi iki verebiliyorum reel sayılarda. F eksi ikiyi verdiğim zaman dört bölü sıfır yapıyor. Yani tanımsız yapıyor. Bu yüzden bu da bir reel sayı değil. Cevabımız C seçeneği olmuş oluyor. Şimdi bizim fonksiyonları anlamamız için, grafiklerde anlamamız için dikey testler uyguluyoruz. Yani ne demek bu? Şimdi bakın örnekte gösterelim. Şöyle yapıyoruz. Diyoruz ki fonksiyonun grafiklerinde y eksenine paraleller atıyoruz. Şöyle sonsuz tane atabilirsiniz.
Bu şekilde. Bakın zaten burada gerçek sayılarda tanımlı diyor. Yani tanım kümesi zaten yataydır. Y, e, x eksenidir. Sonsuz tane böyle y eksenine paraleller atıyoruz. Ve bu attığımız paraleller eğer grafiği yalnızca bir noktada kesiyorsa işte o zaman bu bizim için bir fonksiyon belirtir diyoruz. Bakın bunda istediğimiz kadar şöyle paraleller atalım. Hep bir yerde kesiyor. Mesela B seçeneğine bakın. Kritik olan yer burası. Buradan attığımda da bakın grafiği buradan kesmiş oluyor. Zaten diğer yerlerin hepsini de kesecek bir kere. Bu yüzden bu da fonksiyon belirtir. Bakın C seçeneğine bakıyorum. C seçeneğinde tam şu ikisinin boş olduğu yerden attığımda grafiği kesmedi. Şu gelebilir aklınıza. İyi de burası zaten tanımlı değilmiş ki diyebilirsiniz ama sorunun başında gerçek sayılarda tanımlı diyor. Bu yüzden yani burası da tanımlı aslında. Yani burada sıfır ile bir arasındaki reel sayılardan çektiğimde olmuyor. Bu yüzden bu bir fonksiyon belirtmez. Bakın bir yatay parabol vermiş bize. Şöyle çektiğimde fonksiyonu iki yerde kesti. Bu yüzden bu da bir fonksiyon belirtmez. Fonksiyon sayısını bulma şimdi. Bakın şöyle gösterelim hemen. Şöyle bir A kümem var. bir, üç, beş, yedi. Şöyle yaptım. Bu A kümesi. Sonra bir B kümesi yaptım. iki, üç, dört. Bu da B kümesi. Şimdi ben A'dan B'ye tanımlanabilecek fonksiyon sayısını bulmak istiyorum. Şimdi buradan buraya gideceğim. Şimdi şöyle düşünün. A'nın gidebileceği kaç yer var? Yani kime gidebilir buradaki bir elemanı? ikiye, üçe, dörde. Yani birin gidebileceği üç tane yer var. Aynı şekilde üçün gidebileceği yine üç tane yer var. beşin gidebileceği de üç tane yer var. yedinin gidebileceği de üç tane yer var. Yani böylelikle ne yapıyoruz? Bunlar birbirleriyle bağlantılı durumlar olduğu için çarpmak zorundayız. Yani fonksiyon sayısı üç üzeri dört olarak buluyoruz. Bu da seksen bir yapıyor. Bunu şu şekilde genelliyoruz aslında. A'dan B'ye bir fonksiyon tanımlıyorsak eğer, A'dan B'ye bir fonksiyon tanımlıyorsak, buradaki fonksiyon sayısını bulmak istiyorsak eğer şu şekilde bir genelleme yapıyoruz arkadaşlar. Ee, S B, S B ne demek? B'nin eleman sayısı üzeri S A. Bu bize direkt fonksiyon sayısını verecek. A'dan B'ye mutlak x küçük eşittir fx şartını sağlayan kaç farklı f fonksiyonu tanımlanabilir demiş. Şimdi tanım kümem burası. Dikkat et. Şimdi x'e eksi iki vererek başlıyorum. Eksi iki verirsem ne olur? E, mutlak eksi iki küçük eşittir fx olur. Yani iki küçük eşittir f eksi iki olmuş olur. Şimdi iki ne olacakmış o zaman? Yani pardon, eksi iki ne olacakmış? ikiden ikiye eşit veya ikiden küçük olan yerler. Kim o da? sıfır ve bir. Yani bu adam için iki durum var. Peki x'in eksi bir olduğu yerde mutlak eksi bir küçük eşittir fx dedim.
Yani bu da bir küçük eşit f eksi bir oldu. Yani eksi bire eşit veya birden küçük. Bakın bunun içinde iki durum var. Kime gidebilir? Şöyle yanlarına yazayım. sıfıra bir. Mesela bu da sıfıra bire gidebilir. Bu yüzden iki durum var. X'in iki olduğu yerde mutlak iki küçük eşit fx dedim. Bu tarafa attım. iki oldu. Küçük eşit f iki oldu. Bakın kim olabilir bu da? Bu da aynı şekilde iki tane durumu var. Yani sıfır ve bir olabilir. Bir de son olarak üçe bakacağız tanım kümesindeki mutlak üç küçük eşittir fx. Bu tarafa attım. üç dedim. Bu ne olacak peki? üçün gidebileceği üçe eşit veya üçten küçük. Kimler var? üç, bir, sıfır. Yani üç durum var. sıfır, bir, üç. İşte bunları çarpıyorum arkadaşlar. Toplamıyorum. Dikkat edin. Çarpıyorum. iki üzeri üç çarpı üçten yirmi dört tane fonksiyon yazabilirim. dokuzuncu sorudan devam ediyorum. Şimdi fx artı a eşittir x eksi a verilmiş. f ikinin altı olduğunu biliyoruz. f sıfır ifadesi sorulmuş. Bakın şöyle yapıyorum arkadaşlar. Bu adamı fx'e benzetmek istiyorum. Yani x artı a gördüğümde x yazmak istiyorum. Bunun için de x gördüğüm yere x eksi a yazmam lazım. Yani şurada bakın x gördüm. Burada da x gördüm. Yazacağım yerlerine. Şimdi yazarsam eğer x eksi a artı a oluyor. Sonra x eksi a eksi a oluyor. Yani toparlarsam bakın fx'i elde ettim. Fx neymiş? X eksi iki a'ymış. Şimdi ben f ikinin altı olduğunu biliyorsam x'e iki veririm. O zaman burası f iki olur. iki eksi iki a olur. Bu da altıya eşitti. Yani iki a eksi dört olur. A'mız buradan ne gelmiş olur? Eksi iki. Peki o zaman fonksiyon ne hale gelmiş oldu? Yani x artı dört olmuş oldu. Eksi iki yazdığımız için. Soru benden f sıfırı istiyordu. X yerine sıfır yazarsam da burada f sıfır o zaman dört çıkmış olacak. Yani cevap C seçeneği olacak. Fonksiyonun görüntü kümesini bulunuz demiş arkadaşlar. Yani çıkan sonuçların oluşturduğu küme. Bakın fonksiyonun tanım kümesi eksi iki, sıfır, üç. O zaman x'e eksi iki yazacağım. Yani f eksi iki neye eşit? Eksi ikinin karesi eksi üçten bire eşit. Peki f sıfır neye eşit? sıfırın karesi eksi üçten eksi üçe eşit. Peki f üç neye eşit? üçün karesi eksi üçten bu da altıya eşit. İşte bu çıkan sonuçlar benim görüntü kümem. Yani eksi üç, bir, altı. İşte görüntü kümesi bu olmuş oluyor. Fonksiyonun görüntü kümesi verilmiş bu sefer de tanım kümesi soruluyor. Yani şu aslında Türkçesi şöyle. Biz burada x yerine ne yazmışız ki sonuç eksi dokuz olmuş. Ne yazmışız ki yedi olmuş. Ne yazmışız ki yirmi altı olmuş. Yani bunu eşitleyeceğim. X küp eksi bir eksi dokuz. X küp buradan eksi sekiz. Demek ki x buradan eksi iki. Sonra x küp eksi bir eşittir yedi. X küp eşittir sekiz. X iki. Tamam. X küp eksi bir eşittir yirmi altı. X küp x küp yirmi yedi. X buradan üç. Demek ki eksi iki, iki, üç olmalı benim tanım kümemde.
Bir fonksiyon tanımlıyor bana şu şekilde. Saatin on iki sıfır sıfır olduğu andan itibaren x saat sonrasında duvar saatinin akrebinin gösterdiği sayı biçimde tanımlanan f fonksiyonuna göre bunu söylemiş. F kırk beş. F kırk beş ne demek? kırk beş saat sonra. E, yirmi dört saatleri çıkartırım. yirmi dört saatleri çıkartırsam eğer, çünkü her yirmi dört saatte bir başa dönecek fonksiyonum. O zaman f kırk beş demek aslında f yirmi bir demek. yirmi dördü düşürdüm. E, yirmi birde saat neyi gösterir? Akrep dokuzu gösterir. Demek ki bu dokuz demekmiş. yüz yirmi yediyi gittim hemen yirmi dörde böldüm. İçindeki tamları çıkartayım, günleri yani. beş ile çarpsam burayı yüz yirmi yapacak, yedi kalacak. Demek ki aslında bu bana f yediyi soruyor. E, yedi, yedi saat sonra demek akrebin yediyi göstermesi demektir. altmış dokuzu hemen yirmi dörde böldüm. iki kere dedim kırk sekiz. Ne kaldı? yirmi bir. Demek ki bu da f yirmi bir demekmiş. E zaten onu yukarıda bulmuştuk. dokuz. iki yüz on beşi hemen yirmi dörde bölüyorum. yirmi dörde bölsem şöyle e, beş desem yüz yirmi. Zaten on desem olmuyor. iki yüz kırk oluyor. yirmi dört düşersem iki yüz on altı oluyor. E, dokuz desem kalanım ne dokuzda? yirmi üç mü kalıyor arkadaşlar? Tamam. O zaman bu da bana f yirmi üçü soruyor. yirmi üç de on biri gösterir. yirmi üç saat. Yani yukarısı dokuz artı yedi. Aşağısı dokuz eksi on bir. Yukarısı on altı aşağısı eksi iki. Cevabım eksi sekiz. A seçeneği gelmiş oluyor. Ne vermiş? F eksi beşi soruyor. Bakın hemen bu tarz bir soruda akla ilk gelen şey şu oluyor. Bu adamı hemen eksi beşe eşitleyelim. Oradaki x değerine bakalım. Orada iki tane x değeri çıkabilir. Oradan bulabilirsiniz. Şıklardan bakabilirsiniz. Fakat ben şunu tavsiye ediyorum. İçerideki adamı dışarıdaki adama benzetin. Yani f üç x eksi x kare var. Dışarıda da üç x eksi x kareli bir şeyler yakalayalım. Bakın şöyle görebilirsiniz onu. Eğer buraya eksi iki parantezini alırsanız üç x eksi x kare olmuş oluyor şurası. En sonuna da artı beş eklerim. Yani ben artık buraya a dersem şöyle oluyor. F A eşittir eksi iki a artı beş olmuş oluyor burası. F eksi beş soruluyordu bana. Eksi beş yazarsam da cevabım on beş, yani C seçeneği olmuş oluyor. on dört. Ne diyor? A B C'de bir kenar uzunluğu A birim olan bir kare diyor. X de A'dan büyükmüş. Boyalı bölgenin alanı olarak tanımlanıyor fx. O zaman bizim fx'imiz şöyle bir şey yani. Büyüğün alanı A kareydi. E, x, x karede küçük beyaz karenin alanı. Boyalı bölgeyi bu şekilde bulurum. Şimdi F beş, F üç toplanmış, F iki eşitmiş. Verelim F beşine geliyor. A kare eksi yirmi beş.
F üçü verelim. Bu da a kare eksi dokuz. Toplayınca ne çıkmalı? F iki çıkmalı. F iki neydi? A kare eksi dörttü. Birer a kareleri götürdüm. Bir a kareyi tuttum burada. Eksi otuz dört bu tarafa attım. Buradan artı otuz dört eksi dörtten otuz geldi. Şimdi a böyle dursun. Zaten a pozitif bir şey olacak. A kök otuz bu arada. Onu biliyoruz. F biri soruyor. F biri bulayım hemen buradan. F bir ne gelecek? A kare eksi bir gelecek. E, A kareyi de otuz olarak biliyorduk. otuz eksi birden cevabımız yirmi dokuz Denizli olmuş olacak. on beş. Şimdi buna ne diyoruz arkadaşlar? Şimdi burada F biri yazarız. F ikiyi yazarız. F üçü yazarız da aşağıdaki paydalar çok çirkin olmaya başlayacak. Bir süre sonra eşitlemeye başlayacağız. Biz buna, biz buna basit kesirlere, basit kesirlere ayırma yöntemi diyoruz. Ayırma yöntemi. Şimdi buradaki fx'i o şekilde ayırmaya çalışacağım. Yani aşağının çarpanlarına göre bakın a bölü x artı b bölü x artı bir şeklinde ayırdım. Çarpanları bu olduğu için. Bunu x artı bir ile bunu da x ile çarparsam neye dönüşüyor? Yukarısı ax artı a artı bx oluyor. Bölü aşağıda da x çarpı x artı bir var. Peki bu neye eşitti? bir bölü x çarpı x artı bire eşitti. Bakın aşağılar aynı zaten. Şimdi yukarıları aynı hale getireceğim. Yani şununla şu. X parantezini alsam mesela ne olur? A artı B olur. Bir de ne var orada tek başına? A var. Bunun bir olması lazım. Bakın eşitliğin sağında x'li bir şey yok ama solunda x'li bir şey var. Demek ki bunu yok etmem lazım. Bunun sıfır olması lazım. O zaman A dediğim eksi B'ye eşit. Bakın burada A var. Sayı yani sadece. E burada da bir var. Demek ki o zaman A birdir. E A bir ise B de eksi birdir. Şimdi fonksiyonun son hali şöyle oldu. Yani ben artık basit kesirleri ayırdım. A birdi. bir bölü x. B de eksi birdi. Eksi bir bölü x artı bir oldu. Şimdi bu fonksiyon böyleyken daha rahat yapacağız işlemi. F bir nedir mesela? bir bölü bir eksi bir bölü ikidir. Bu F bir. F iki nedir mesela? Altına yazayım. bir bölü iki eksi bir bölü üçtür. F üç nedir? bir bölü üç eksi bir bölü dörttür. Bu böyle gidecek ta ki bunu bulana kadar. F onu x'e on vereceğim. bir bölü on eksi bir bölü on bir olacak. Bakın bunları topla demiş. Taraf tarafa toplamaya başlarsam şöyle birbirlerini götürmeye başlıyorlar. En son bir bölü bir eksi bir bölü on bir kalıyor. O da ne demek? on bölü on bir yani B seçeneği demek. Bu soruda ne demiş? Aşağıdaki örüntü belli bir kurala göre ilerlemektedir. Sayma sayıları kümesinde tanımlı f ve g fonksiyonları aşağıdaki gibi tanımlanıyor. X bir sayma sayısı olmak üzere Fx x'inci adımda bulunan daire sayısı. Şimdi f'i şurada oluşturmaya çalışalım. Şimdi birinci adımda bir tane daire var. İkinci adımda üç tane var. Onu şöyle yazmak istiyorum. bir artı iki. Üçüncü adımda bakın bir, iki, üç. Yani bir artı iki artı üç şeklinde var. Demek ki bu böyle gittiğinde o zaman x'inci adımda şu kadar daire olacak. bir artı iki artı üç artı nokta nokta x. Yani biz buna ne diyoruz? Ardışık sayıların toplamı, yani Gauss yöntemi. X çarpı x artı bir bölü iki şeklinde bulabiliriz. Bu fx, fx'imiz şu anda. Şimdi g'yi bulmaya çalışayım altında. G'de ne diyor? X'inci adımda bulunan kırmızı nokta sayısı. Şimdi birinci adımda hiç nokta yok. İkinci adımda üç tane nokta var. Peki üçüncü adımda ne var? üç, altı, dokuz. Onu da şöyle yazıyorum üç, altı diye. Demek ki dördüncü adımda şöyle olacak. üç, altı, dokuz diye gidecek. Yani ben buraya aslında şöyle üç parantezini alsam üç çarpı bir. Buraya üç parantezini alsam bir artı iki. Burayı alsam üç parantezine bir artı iki artı üç. Bakın dikkat edin, adım sayısının bir eksiğinde bitmiş. Yani ben buraya x'inci adım dersem üç, altı, dokuz nokta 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 diye gitti. X de bitti. Ben buraya üç parantezini alırsam bir artı iki artı nokta nokta x değil x eksi bir. Adım sayısının bir eksiğinde bitmiş. Peki bunu da Gauss yöntemiyle aynı şekilde yaparım. Yani gx'im de şu olmuş olur. üç çarpı, bakın şurayı yazıyorum şu anda. Burası nedir? X eksi bir çarpı x bölü iki. Şöyle bir hatırlatma yapayım hemen. bir, iki, üç ardışık sayıların toplamı n'e kadar nasıldı? N çarpı n artı bir bölü iki idi. İşte buradan yazdım. Burası benim gx'im. Bu da fx'im. f yedi soruluyor bana. f yedi. Şunu da yerine yazarsam yedi çarpı sekiz bölü iki. Yani yirmi sekiz. Bana G dokuz sorulmuş. üç çarpı sekiz çarpı dokuz bölü iki yaptım. Şurası dört, on iki, yüz sekiz yaptı. Bunları topla demiş. Toplarsam yüz otuz altı, yani B seçeneği gelmiş oldu. on yedinci soru iki bin on sekiz A Y T sınav sorusuymuş. F A X artı B eşittir X verilmiş. F A eşittir B bölü A eşitlikleri sağlanmaktadır. F sıfır değeri kaçtır diye soruyor. Şimdi şurayı acaba F A yapabilir miyim? Onu düşünüyorum. Hemen şöyle yapıyorum bakın. A X artı B eşit değil. Hani eşit gibi söylemeyeyim de burası A olsun diyelim. A yapacağız. O zaman A yapmak için X'e ne veririz? X böyle bir durumda A eksi B bölü A olur. Bakın B'yi bu tarafa attım. Sonra da A'ya böldüm her tarafı. Şimdi ben X'e A eksi B bölü A yazarsam bu adam şuna dönüşüyor. Burası F A oluyor. Burası da x yerine a eksi b bölü a yazdığımız için a eksi b bölü a olmuş oluyor. Burası. E, F A'yı niye böyle yaptık? Çünkü bu b bölü a'ya eşitti. Eşittir b bölü a dedim. A'ları götürdüm. Buradan ne anladık? A'nın iki b olduğu çıkmış oldu. Şimdi f sıfır arıyoruz. F sıfır arıyorsak o zaman diyorum ki ax artı b'nin sıfır olmasını istiyorum. Yani x'in eksi b bölü a olmasını istiyorum. Şimdi x'e eksi b bölü a yazarsam da burası f sıfır oluyor. E dışarıda da x var. Eksi b bölü a yazmıştık. Bu arada ne bulduk yukarıda? A yerine iki b yazacaktık. Yazarsak eksi b bölü iki b'den cevabımız eksi bir bölü iki A seçeneği olmuş oluyor. on sekizinci soru. Şimdi buradaki soruda fonksiyonu kendimiz tanımlamamız gerekiyor. Bunu nereden anlıyoruz? Şimdi bakın burada bir fonksiyonun içerisine yazacağımız x değerleri n ile n artı bir arasında olmalı. Yani önce biz tanımlayacağız fonksiyonu. Elemanı, bu aradığımız elemanı f bir, f yedi bölü üçü bunları biz bulacağız. Bunun için de biri bulmam için şöyle başlıyorum arkadaşlar. Diyorum ki n bir olsun. N bir ise şöyle olur arkadaşlar. Fx eşittir x eksi bir olur. Aynı zamanda x elemanıdır. bir ile iki arasında olur. İşte şimdi f bir tanımlı olmuş olur. Yani f biri bulabilirim. X yerine bir yazdığım zaman da bakın tanımlı çünkü bu kümede var. F bir sıfır olmuş olabilir. Şimdi yedi bölü üç. yedi bölü üç ne demek? iki ile üç arasında bir sayı. iki vereyim o zaman. iki verirsem fx eşittir x eksi iki olur. Buradan x elemanıdır. iki ile üç arasında olmuş olur. f iki, f iki aramıyordum. F yedi bölü üç arıyordum. yedi bölü üç yazarsam yedi bölü üç eksi ikiden de cevap bir bölü üç olur. Şimdi on üç bölü altı. on üç bölü altı ne demek? O da iki ile üç arasında bir sayı. Demek ki o da bir daha yazmaya gerek yok. Yani n'ye iki verdiğimde yani bu fonksiyonun içerisinde olan bir şey. on üç bölü altı burada bir yerde. E, direkt o zaman buradan bulabilirim. on üç bölü altı nedir? on üç bölü altı eksi ikidir. Yani bir bölü altıdır. İşte benden bunların toplamını istemiş. bir bölü altı, bir bölü üç ve sıfır. sıfır artı bir bölü üç artı bir bölü altı. Şurayı toparlasam iki bölü altı desem üç bölü altı yapacak. O da bir bölü iki yani A seçeneği gelmiş olacak. on dokuzuncu soru. <clears throat> Bir tur şirketiyle telefon görüşmesi yapan Çağrı ile tur görevlisi arasında geçen konuşmanın bir bölümü verilmiş. Karadeniz turunuzun kişi başı ücretini öğrenebilir miyim? Görevli de kişi başı altı yüz lira efendim demiş. Çağrı grup katılımlarında indirim yapıyor musunuz diye sormuş. Görevli şöyle söylemiş. Turumuza en fazla otuz kişi alabiliyoruz ve beş kişiden fazla olan gruplarda her bir kişiye beşten fazla olan her kişi için on T L indirim yapıyoruz. Yani mesela otuz bir kişi geldiyse o zaman altı yüz lira değil kişi başı beş yüz doksan beş lira olacak. beş lira pardon beş yüz doksan lira olacak. on lira indirim yapıyor.
beş kişiden fazla olan her bir kişi için yalnız dikkat edin. Bakın ne demiş? Çağrı ile birlikte tura katılacak X kişi. Yalnız X'i nasıl seçmiş? Dikkat edin. beş ile otuz arasında. Yani zaten beşten fazlaymış bu X denilen. O zaman ben de şöyle kurarım fonksiyonumu arkadaşlar. Fonksiyonum şöyle olacak. Benim ana fiyatım altı yüz liraydı. Ama her gelen X kişi için, her gelen X kişi için bu kadar bir fiyat düşecek. Değil mi? X beşten büyük olduğunu biliyorum çünkü. Mesela bir kişi geldiyse, yani toplamda altı kişi geliyorsa aslında kelle başı ne ödüyorlar? beş yüz doksan lira ödüyorlar yani. Peki ne kadar kişi gelecek? X kadar adam gelmesi lazım buraya. İşte bizden bunu istiyordu. Buna bakacağız şimdi. Ee, dağıtalım. Dağıtırsak ne geliyor? altı yüz x eksi on x kare geliyor. Buradan o da nerede var? Bakın B seçeneğinde var arkadaşlar.